Döndürün arabayı. Döndürün dedim. Babaannem bu adamlar senin emrinde demedi mi? Dinleyin sözümü.
Dinleyeceğiz ağam, dinleyeceğiz. Ama az daha büyüyünce. Bizim Çoban Ali değil mi bu? Ne işi var burada?
Ali amca. Ali amcam gelmiş.
Hayırdır çoban? Ne durdun yolda? Çek de geçelim.
Cemal'i vermeden hiçbir yere geçemezsiniz Kahya.
Ne diyorsun lan sen? Kafayı mı yedin? Kırmayayım şimdi kemiklerini.
Anayla çocuğunu ayırmışsınız. Her ne kadar hak ediyor olsanız da niyetim can yakmak değildir. Çocuğu verin gideyim.
Ulan niyetin ne anlamadım. Ama bir çoban parçası. Ha yaşamış ha ölmüş. Kim sorar ardını?
Çobanlık peygamber mesleğidir. Parçası nedir ulan?
Vur Ali amca vur. Vur onlara vur. Vur. Vur döv onları döv. Hadi döversin.
Ulan gecenin bir yarısı kadını çocuğu sokağa atarsınız he? Sizin vicdanınıza tüküreyim ben.
Ali amca. Nasıl akladın üç kişiyi? Anam mı söyledi benim burada olduğumu?
He, anan söyledi ya. Şimdi de Hacı ile bizi bekliyorlar. Geç kalmadan gidelim yanlarına.
Gidelim.
He, haydi. Ee? Yoklar.
Yok mu?
Ömer! Ömer Hatice'nin tokası bu. Buradalarmış ama kaçıyorlar. Bizim Celal Ağa'dan önce bulmamız gerekiyor onları.
Siz konağa geçin, ben aramaya devam edeceğim.
Hayır. Hayır Ömer. Zeynep benim ablam. Celal de benim babam. Aile meselem bu benim. Ha eğer diyorsan ki ben yalnız arayacağım, ben de gider kendim ararım.
Tamam, dur. Tamam. Ee, Bedo, sen ablamı al Sultan arabasıyla konağa geç. Biz aramaya başlayalım.
Tamam ağam.
Üşüdün mü kızım? Ha?
Yok ana. Abimle Ali amca gelince ben hiç üşümem.
Ay kurban olurum sana. Nerede kaldılar? Başlarına bir şey gelmemiştir inşallah.
Geldiler ana.
Ay çok şükür. Ay çok şükür geldiler Cemal'im.
Ana! Ana!
Oğlum. Ah güzel oğlum çok şükür. Ay çok şükür.
Ali amcam kurtardı beni. Bir görecektiniz, üç kişiyi nasıl sakladı. Bir ona şamar, bir ona şamar. Sizi kapının önüne koymanın hesabını sordu onlara.
Ay çok şükür geldin ya. Sağ ol Ali. Sen iyisin ama değil mi? Bir şeyin yok.
Yok yok. Ben istedim dövüş olmasın ama elden gelmedi. Vaktimiz dardır, hemen gidelim.
Tamam hadi. Oğlum hadi.
Gel kızım. Heh.
Haydi.
Zeynep, ömürlük bir yola çıkıyoruz. Allah'ın izni keremiyle benle bu yolu yürümeye var mısın?
Varım Ali. Varım.
Çocuklar, siz bu çoban çeşmesini biliyorsunuz. Bu çeşme öyle sıradan bir çeşme değildir ha. Şiir bile var bu çeşmeyle ilgili. İyi.
Şiir mi? Ali amca okusana.
Durdu ana. Durdu ana.
Ne oldu Kahya, bu ne hal?
Çoban çıktı karşımıza. Çoban Ali. Aldı götürdü Cemal'i. Engel olamadım.